Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün ben yine karşınızdayım. Ee, hatırlarsanız biz geçen sefer e, galiba Clash yapmıştık, savaş hiç yapmadan. Arkadaşlar bu Marvel'ı beğenmişsinizdir umarım. Ama şimdilik giyinmeyeceğim. Ben size demiştim ya, anneannemgilde kuzenimle oynuyorduk. İşte şimdi kuzenim geldi, bizde kalıyorlar. Eee... Yine Clash'a mı girsek? Yakup. Evet, Clash'a giriyoruz. Onsuz bir film. Ne? Arkadaşlar bu arada Robin'i çağırdım. Robin dedi yok falan. Yoksa onunla beraber şimdi video çekecektik Minecraft. Galiba internet ağır çekiyor. Ellerim gözükmüyor abla. Çıkıp tekrar giriyorum. Bir dakika. Bir dakika, yirmi beş saniye geçmişti. Ne oldu oldu. Bugün Clash'a girmesek de olur aslında. Hmm. Arkadaşlar e, kuzenimle beraber yine Stickman oynayalım. İki kişilik. Yakup seni buraya alsak. Ben size demiştim değil mi? Şimdi e, bakın ben maviyim. Yakup da. Ben mavi olanım, Yakup ee, yeşil olan. Yakup bir herkese merhaba dersene.
Neden?
Dede.
Aha sen ben öldüm.
Arkadaşlar ben küfür atmamak için zor tutuyorum kendimi. Bazenleri bu oyunda. Belki küçüklerimiz izleyebilir çünkü. Mesela e, ben hani bu oyunda birkaç kere öldüm ya video çekerken. Değil mi? İşte o sıralar birazcık sinirliyim. Bazen bu oyun çok insanı gıcık ediyor. Of.
Niye? Merhaba Aslan.
Lan senin aha.
Yakup, ben diyorum sen ölüyorsun.
Ölüyorum.
Ölüyorsun. Ben bu onlara ee, video izleyenlere yani arkadaşlara şey özel hamlemi öğrettim ha. <laughs> Dedim ben bu özel hamlemi çok seviyorum.
Ben kendimi koruma aldım.
İki tane özel hamlem aldık artık benim. Baba gel bir tane daha. Aha. Ay kısır edecektim ya. Yakup orayı sen al, burayı ben. Lan dalıyorum lan.
Bırak lan.
Uy.
Allah.
Oy seni kurtardım ha bak. Değil. Çok güzel oldu hem de. Sıfır bacak.
Allah.
Abi biz bir türlü hırsıza gelemedik gitti ya.
Ulan bir tane koydu
Senin parçan olmayaydı ben ölmüştüm. Hırsıza gelir miyim bilmiyorum. Arkadaşlar bu speeder'lar birazcık gıcık da. Hadi gayret. Öldü. Aha bak hırsız.
Aa.
Gördün? Yakup. Ne zamandandır hırsız istiyordu. Al sana hırsız. Arkadaşlar hırsıza geldim. Hırsız. Acaba bundan sonra ne geliyor ya? Değil Yakup.
Hmm.
Onu. Oo, kısır ettim. Kısırdan parçaladım. Hırsızlar daha zordur ha, biliyorsun inşallah.
Aa, yirmi beş kilo yaptık.
Tekrar oynuyoruz.
Ben direkt hemen korumaya geçeceğim.
Ben de buraya. Allah. Merhaba arkadaşlar, ben Örümcek Adam. Yanlış anlaşılmasın, asla inanılmaz olan. Allah rahmet tıpkı yumruklarım gibi çelikten. Buraya gel ahbap. Kurtulamazsın elinden. Büyük güç küçük sorun demişti amcam. Bunu hayatım boyunca. Arkadaşlar iki dakika durun. Ee, ben size o, o videoyu aç, onu açıyorum. Arkadaşlar internet bağlantısı kesilmiş. Arkadaşlar Yakup'u.
Yakup seni korumaya aldım diye sana bak bir tane bile vuramamışlar ha. Hı? Kafa koyacağım ha. Ben diyorum acaba oyunun sesi mi gitti bir dakika. Yok. Ben gelmişim. Kanını yerde bırakma Yakup. Daha yeni kanın gitti ya. Biliyorsun inşallah. Yakup kendini serbestte bırakmış. Oh gel keyfim gel. Değil. Bu adam ne yapıyor?
Kafayı yemiş lan bu.
Bence yok. Mantıklı bir vuruş. Sence?
Asla mantıklı. Hani için hırsıza gelecek.
Şu o hırsız.
Oldu mu?
yirmi iki kişi ben sana
Ama ama hırsıza geldim.
E bir tane tek öldüren hırsız da. Acaba ses geliyor mu lan? Hayır bir dakika. Bu mu bu mu? Bundan sonra ver. Ben kendimi serbest moda bırakıyorum. Oba!
Muhammed öldüm ben.
Aa, abartma.
Hep sen kendini serbest bırakırsın, ben ölüyorum. Niye biliyorsun?
Lan.
Ben kaçmak istiyorum orada.
<laughs> Kan falan ha.
Evet dedi.
Yeni başla. Ablam bizi kaçmış kendini.
İşte böyle.
Sonra da böyle. Sonra böyle, sonra böyle, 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 böyle.
Hı-hı.
Ben bu adamı felç ettim ha. Kanı kırmızı olan var ya. Felç oldu bak. Kaç kere kısır yaptım onu. Ah Yakup sen yüzünden ben öleceğim. Hmm, şut çektim.
Ama görmedim neresi.
Şut çekecektim.
Muhammed nere?
Ah.
Neresine vurdum gördün?
Ana. Yakup artık bizim evde taziye var.
Biliyorum.
Hmm.
Ah!
Öyle öyle.
Ah, senin bunu, bu parçaların olmasa var ya ben ölmüştüm. Ben senin parçalarınla top oynuyordum. <laughs>
Sıkı.
Sonundan topunu aldı.
Sen kimsin benim topumu alıyorsun? Seni yerim bak. Yerim seni. Ah. Yer, yeme beni yerim seni.
Muhammed bu videoyu kapat.
Yeme beni yerim seni.
Seçildi bu video.
Ee, ah.
Ele kapıyı kapatın çabuk.
Ve videoyu bitiriyorum.